ki sen beni biricik yar saymıştın Oysa ki hep yedekte hep elde var saymıştın Saçmalama çandanım arkadaş kurbanıyım Çandan gibi yarım var o kadar hıyar mıyım Orhan pavyona dedi hiç itiraz istemem Kılıbıkmışım güya normalde gaza gelmem Sabah gözü bir açtım memur arkadaş gelmiş sarışın arkadaşın oturma izni bitmiş git görmüyor mu yollar giriş taksi bulamam bu vakit metrobüse miyim vallahi ak git <laughs> ne desem İnanmayacaksın değil mi bana? Sevmeyeceksin değil mi beni? Git de de gitmeyeceğim. Serebiyeti sevgilim var. Konserlerden iyi kazanıyorsun. Yemeğe çıkalım seninle. Ha? Ne dersin? Şato Paryan. Kafa de Paris. İndirme bir burada. Çok trafik var. Trafik. Sende araba var. Para var. Bende akbil. Ortalık. Araba kaynıyor. Kamyon. E, Trakoa. Shabrael, yes. Adieu.